Evet, o keçiymiş.
O nilüferler doğal mı acaba? Baksana şu göbeği ne kadar güzel yerleştirilmiş.
Doğaldır tabii abi. Doğal.
Ha?
Etin lezzetini tamamen şeyler. Mesela normalde tarafında deniz tuzlu. Burada ona keza deniz tuzlu. Hayvan ne yiyor? Ot yiyor. Hangi otu yiyor? Tuzlu yiyor. Dolayısıyla eti zaten güzelleşiyor. Aslında buranın eti belki bizim damak tadımıza alışmadığımız için böyle. Aynen öyle. Ama aslında gerçekten çok lezzetlidir. Lezzetli olmasının sebebi de bu otların bulunduğu yerin tuzlu olmasından dolayı. Böyle bir fotoğraf çekebilirsiniz. Çok pardon. Devam ediyoruz. Bu arada duyanlar duymayanlara da söylesin. Saat 3 çeyrekte az önceki fotoğraf gösterdim ya. Orada buluşuyoruz. 15-15. Çeyrek. 15-15. Duymayanlar, duyanlar duymayanlara söylesin lütfen. 15-15'te buluşuyoruz. Buradaki yel değirmenlerine kadar gidelim.
Bunlar normal ev mi yoksa konaklama için otel şeklinde değerlendiriliyor?
Bence hiçbir şeyde de değerlendirmiyoruz. Tamam, dükkan falan bunlar.
He.
Artık şey, hakikaten turizme yönelik işler.
Bir de şeyleri anlatıyorlar.
Neyi?
Yapıları anlatıyorlar. Yani burada işte inek nasıl sağılmış, işte hangi ev ne için kullanılmış, yel değirmenler, çeşitli çeşitli kullanım şekilleri var. Onu anlatıyorlar.
O şeydeki gibi, peynir evindeki gibi tanıtım yapıyorlar mı?
Bildiğim kadarıyla yapmıyorlar. Hani?
Deer.
Ha, bahçeye mi giriyor? O zaman şuradan bir saniye. Dönüyoruz. Aynen şuradan geçiyor. Oradan geçiyor. Ama ben şuna bakmak istiyorum. Ya bir saniye müsaade. Baktınız mı buna?
Yok.
Pardon. Tamam.
Neyi var?
Müze şeklinde. Müze şeklinde gelin.
Ben con mình chụp đây đi đẹp á.
Aynen böyle devam ediyoruz. Gelin. Yok. Ben buradan yol açar diye düşündüm ama açmıyor. Hey. Yürü şuradan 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 gelin.
رحت انت هيك شفتي شيء؟
Bak yine bizim yaramaz çocuklar çıldırtıyorlar.
Selim yine burnunun yanında.
Boy kısa zaten girmiyor zaten.
Waffle mı yapıyorlar burada? Evet arkadaş. Bir ahşap mı onlar? Şuna bakar mısın? Şu ne için acaba?
Evet.
Şuraya bir baksaydık.
Koyunlar aynı bizimkiler gibi meliyor. Ama türü değişik sanki böyle ses aynı da.
Değirmenler.
Allah Allah. Yabancı değil bana. Şuraya bakar mısın? Ha?
Abi
İşte zamanla değişik bir şey yapmış.
Böyle şey oluyor. Deniz kenarından izleyen oluyor. Alanda izleyen oluyor. Bir de yatların çekimi. Ne kadar? Ne oldu?
Şöyle tam ayarlayacağım.
Hakan çocuk var.
Here, do a picture with everybody else.
Nasıl isterseniz. Dediğim gibi serbest zaman. Fotoğraflarınızı çekin. Kafanıza göre takılın, değil mi?
Hı hı. Ben sana takılayım, sen anlat.
<laughs>
Onların içine girebiliyor muyuz? Aa, onlar bayağı büyükmüş, üstünde terasları da var.
Hı.
Yel değirmenleri.
Ya zaten teraslarına çıkıyorlar.
He.
Altta bir şey yok. Esas üste çıkıyorsun. Orada tüm işlemlerini yapıyorlar. Arızalı olduğu zaman da zaten orada yapılıyor.
Hı.
Altta şeyleri var. Taşları var. O taşlar öğütülü taşlar. Bazılarında yok. Yel değirmenlerini kullanarak kesim yapıyor.
Hı hı. Evet.
Odun kesebiliyorsunuz onlarla.
Allah Allah.
Da bu yel değirmenlerinin çok şeyi var. Fonksiyonları var. Sıkıntı şu, o günlerde ekonomikti. Fakat günümüzde ekonomik değil. Çünkü şeyde sınırlısınız. Yapıda sınırlısınız. Bir tane yel değirmeni. Şu anki fabrikanın yaptığı işi herhalde bir 50 tane yel değirmeni yapıyor.
Evet.
Olay o. O yüzden zaten artık kullanılmıyor.
Ama nostalji olarak evet hala yapan var. Mesela yel değirmenden elde edilen unla ekmek yapıyorlar. O ekmeğin tadı gerçekten farklı oluyor. Ama fiyatı da normal ekmeğe göre çarpı 2 çarpı 3.
Şimdi serbest saatimiz mi?
Serbest saati. Benim niye saatim böyle 14.55? Ha doğru, tamam. Saat 3'ü çeyrek geçe aynı yerde buluşuyoruz.
Saat kaç şu anda?
3'e geliyor. 20 dakikamız var.
Ha, az değil.
Çünkü anca gideriz. 4 gibi orada oluruz. Benim tahminim 1-1,5 saatlik yürüyüşümüz var burada.
Ha.
Anca toparlarım çünkü. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Değiliz değiliz. Gidiyoruz mu? Uğur abi. Yok yok daha.
Yok yok. Siz fotoğraflarınızı çekin.
Was Zahmet?
3'ü çeyrek geçe. 20 dakika sonra orada buluşuyoruz.
Oh, it's cocoa powder. Oh, hot chocolate, yeah. I like Captain's chocolate. Oh no, it's empty tin.
Detay vermeye gerek yok.
Sana doğru
State poi a non fare.
Ya oradan gidiyor, geri dönüyor biraz daha istersen şu taraflara gidelim.
तू मिल गया एक तो मैं गाइड तेरा फायदा हो गया।
Arkadaşlar, yel değirmenleri arkamda bakın. Arkama aldım. 8 tane varmış burada. Bakın şöyle. Şurada bir tane arkamda da var. O dönmüyor ama. Şurada. Şurada da bir tane, tek bir tane var. Bakın şöyle. Atıl bir şekilde duruyor ama daha da küçük öbürlerine göre. Simülasyonda olabilir. Şu çatı kısımları biraz şeye benziyor. Bir önceki yerimizde çekmiş olduğumuz neydi? Saman çatılar vardı. Onlara benziyor görüntüsü.
I saw the gear.
Şöyle dıştan şu şekilde. Yani uzaktan bakınca küçük gibi görünüyor ama yanına yaklaşınca bayağı büyük. Pardon.
İlk önce şortla başlama.
Maybe.
Admit भी करता है। चल बेबी, छोटा में भी चल घर चले। देख देख।
Alsjeblieft.
Come on, Matt.
Alsjeblieft. Hallo. Zonder slagroom. Zonder slagroom. Ja, dat doe je goed. €12 alsjeblieft.
Where did you find it?
Just these ones here. Which colour would you like? Would you like blue or red or yellow?
Red.
Okay, so hold on a second. Just wait for Liam to come as well.
Can I hold it?
Now, this is the one that Sean is getting. Would you like to get blue or red Or yellow?
Can I? Can you lift me up? Can you lift me up? I want blue.
You want the blue? Yeah.
Was a blue one again.
Alsjeblieft.
Can we even choose a shopping bag?
No, Sean.
What about a bike?
Just find the windows.
Look.
And will we get one for Robbie as well?
Oh yes, I think he might like yellow. Roddy's favorite color. Roddy
You don't find
Roddy said His favorite color is blue.
8.50, please.
Okay.
What about one for Ted? But look, there's little one.
Arkadaşlar, değirmenlerin olduğu kısımdaydık. Burada güzel bir çekim olduğunu düşünüyorum. Oldukça güzel bir çekim yaptım. İçeriye girdim. Şöyle arkadan da bakın göstereyim. Bir satan yerler şöyle gösterelim. Hediyelik eşya satan yerler dolu. Bir tanesine girdim. Şimdi diğerlerine de bir gideyim. Şöyle teraslara da çıkalım. Göstereyim şöyle. Heh. Teraslara da çıkılıp dolaşılabiliyor. Şöyle ileri doğru gidelim. Arkadaşlar bu Don Quixote'un olduğu yer diye ben zannediyordum ama değilmiş. Don Quixote farklı bir ülkedeymiş. Yel değirmenlerine karşı şeyi vardı ya, savaş açmıştı. Ama bu gerçek midir yoksa masal kahramanı onu tam bilemiyorum detayını. <clears throat> Belki hayal gücü güçlü olan birinin uydurması da olabilir. Ama sonuçta tarihe mal olmuş bir hikaye. Ha, şu karşıda bir göster siyah ahşapla yapılmış bir köprü var. Şu diğerlerine doğru ilerliyorum. Aa, şu bina buraya yakışmış mı ya? Şuraya bakar mısınız? Çok kötü. Arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandıralım. Çok fazla uzun olunca da sıkılabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden fazla da sizi sıkmanın bir anlamı yok. Diğer videolarımda da gene parça parça çekip farklı yerlerini göstereceğim sizlere. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yalnız bırakmadınız beni. Birlikte seyahatimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.